Arkadaşlar yeni bir <clears throat> Shadow Fight videosuyla da karşınızdayız. Wow! Arkadaşlar Shadow Fight iki olacak bunun adı. Ödül, ödülünü talep ederim. Kango'nun boynuzları diye geçiyor. Destansı miğfer. Geç. Arkadaşlar geçen şeyde Gizmo'yu alt etmiştik. İz, bilen, izleyenler biliyor. Ben şunu bir geliştireyim. Ben mızraktan başka bir şey kullanamıyorum bu aralar. Şunu da geliştirelim. Tamam. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Görünmez olan olan Juna gizli bir görevdeyiz. Çok az kişi biliyor. Güvenliğim için görünmez olabiliyorum. Çünkü ben müjdeciyim ama sen de, demek bana laf vereceksin. Küreyi korumalıyız falan filan. Da, <clears throat> daha iyi savunma inşa etmeliyiz falan filan. Neyse boş ver. Biz direkt başlayalım arkadaşlar. Oho! Aha geri. Gizemli rakip. Gel bakalım. İşte bu. Ben kazandım arkadaşlar. Bakın görünmez olmasına rağmen onu yendim. Görünmez olma. Oy, gizemli rakip. Aha, kritik attık. Şu olmadı. Al bakalım. Uy. Herhangi bir aleti neydi bilmiyorum ama gitti. Uy, kafasına kritik attık be. Aha, kritik attı. Kritik yedik. Aha, ağır saldırıyla bitirdik be. İşte işte bu be. Uy. Usta Teyyari wins. Usta Teyyari victory. Arkadaşlar bu arada İngilizcem nasıl yorumlarda yazın. Neyse arkadaşlar yeni aldık. Aman ya. Bu arada arkadaşlar ben onun kim... Eh, evet diyelim. Daha sonra. Neyse. Öylesine şey yaptık işte. Ha, al işte. Bakın arkadaşlar buradan şeyimi de kuşandım ben. İlk önce duel, ilk önce bir tane duello şey yapacağım. Bak, bak, bakın arkadaşlar sizce bu arada Shadow Fight yeteneklerim iyi mi? Ve bu serinin devamı gelsin mi? Yorumlarda yazın bakalım. Usta Teyyari. Tamam.
Boy. Allah. Hop al bakalım. E, sana saklayacağım ben gölge gücümü. Birazdan gölge gücü kim neymiş göreceksin efendi. Gel bakalım. Hua. Hua. Uf. Hua. Arkadaşlar gölge yeteneklerim nasıl gelişmiş? Bana bulaşmayacaktın. Oo, mükemmel aldık be. Hadi bakalım işte bu. Hadi bakalım şimdi buraya geçebiliriz. Bir saniye dur, yeni notlar var. Şu, evet, şurada da var. Aman ya, neyse. Karakterler. Şark ödülümüzü talep edelim. Tamam, mücevherlerimi aldım. Yalnız arkadaşlar bu mücevher oyunlarda yani bize lazım olacak şeyler. <clears throat> Hop. Al bakalım Shark. Neyse Gizmo'ya bakalım. Gizmo'dan bir tane var galiba. Güzel. Hadi bakalım Gizmo. Gizmo seni nasıl hallettim ama önceki bölümde. Arkadaşlar bu arada önceki bölümde teknik aksaklıktan dolayı <coughs> video, şey Gizmo ile şey yaptığım bölümü, yani savaştığım bölümü baştan şey yapmak zorunda kaldım. Yani neyse. Ana hedefimiz şimdi şarkı bulmak. Eğer geç kalırsak başımız büyük belaya alacak. Şarkı bulmak mı? Şarkı ne alaka? Şarkı. Zırhlı süvari. Aha. Teyyari, teyyari. Arkadaşlar be, bu arkadaşlar neyse yorumlara. Neyse arkadaşlar bu arada arkadaşlar video videolarda fikirlerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizin yorumuna teker teker kalp bırakacağım. Evet Cips. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Arkadaşlar videoyu sonra devam edeceğiz. Tabii ben bunun bir işini bitirdikten sonra.
Al bakalım. Zırh. Zırhlı süvari. Arkadaşlar ben yendim. Şimdi bir şimdi bir round daha oynayacağız. Ondan sonra videoyu burada sonlandıracağız. Önceki videolar uzundu ama bu videoları bu videoyu ama kısa kısa yapmayı düşünüyorum. Yani kısa bir video olacak bu. Hoş. Ya ben şunu bir vurmak istiyorum. Vurdum. Hop. Al bakalım. Hop, bir tane baltayı geçirdim ben buna. Aha, kritik attık ve bam. Hop. Arkadaşlar ben yendim. Hadi görüşürüz. Video burada bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.